Sanayici de yurt dışından gelecek yatırımcının, yatırımcı da önünü göremiyor. Yüksek enflasyonla birlikte hukukun üstünlüğü ilkesinin hemen her alanda çiğnenmesi de Türkiye'de sanayi çarklarının dönmesini engelliyor. Öte yandan Merkez Bankası gibi kurumların bağımsız ve şeffaf olmaması da endişenin öte, ötesinde taşımanın başka bir unsuru olmaya devam ediyor. Bu durumda yatırımda neden Türkiye tercih edilsin ki diye sormak isterim. Sanayici ve iş insanları da yatırım yapacak iştah var ama bu vadelerle, bu faizlerle kim nasıl yatırım yapsın? İşletme kredilerine olan ihtiyaç geçen yıla oranla yüzde iki yüz artmış. Bu durumda e, buna bir de stok maliyetini eklerseniz varın gerisini siz düşünün. yüzde seksene ulaşan ham madde ithalatı var. Ancak bakanlığın önünde teknoloji olmasına karşın Türkiye'nin yerli üretim desenine dijitalleşen ve yeşillenen yeni motifler eklenmedi, eklenemiyor. Avrupa ülkelerinde ortalama yüzde yedilik bir oran asgari ücret düzeyinde ücret alırken Türkiye'de her iki çalışandan biri asgari ücretle geçinmek zorunda. Bakanlık ve dolayısıyla hükümet asgari ücreti arttırabilmenin bir yolunun da yüksek teknoloji üretimine odaklanmaktan geçeceğini aklına getirmiyor bile. Türk lirası günden güne erimeye devam ediyor.